İmam Ahmed Bin Hanbel, Allah kendisinden razı olsun. Günün birinde felçli bir bayan oğlunu İmam Ahmed bin Hanbel'e gönderir ve der ki, İmama söyle bana dua etsin, Rabbim bana şifa versin diye. Oğlu İmam Ahmed'e varınca der ki, annem beni size gönderdi. Kendisi için dua istiyor. İmam Ahmed bin Hanbel der ki, asıl da bizim onun duasına ihtiyacımız var. Bu sözü söylemesine rağmen gene de kendisine dua etmiştir. Bayanın oğlu eve dönünce kapıyı çalar ve kapıyı felçli olan annesi şifa bulmuş, Allah'ın izniyle evladına kendisi kapıyı açmıştır. İmam Ahmed bin Hanbel'in duasının ardından kadın tez zamanda şifa bulmuştur. Rabbim Celle Celaluhu İmam Ahmed bin Hanbel'in derecesini yükseltsin.